Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber dünyada internet sınırsız nasıl kullanırsınız onu göstereceğim. Bakın bu bir yalan video değildir. Önceki videomu izleyenler zaten büyük ihtimal buraya gelecektir. Yapıp yapamayanlar, yani nasıl desem, beni zaten videodan WhatsApp adresim ve normal konuşma adresim bulup aradılar. Onlara da yardımcı oldum. Şu an internete bağlı olduğumu size göstereceğim. Instagram'ı açtım. Ya yenilenir mi yenilenmez mi bilmiyorum. Şu an Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyim. Çok kötü bir internete sahibim. Yani şu an yenileniyor gibi oluyor. Yenilenmiyor. Garip bir şeyler oluyor. Ha, görmüş olduğunuz gibi. Daha yeni yenilenebildi maalesef. Beyefendinin rızası bunu <laughs> gerektiriyor galiba. Burada bir iki tane mesaj atacağım. İnternet gerçekten çok kötü. Hatta az sonra bağlanacağım internet düşük veri modlarında da gerçekten çok kaliteli olduğunu düşündüğüm bir internet olduğu için kullanabilmenizi, yani kullanmanızı öneriyorum. Buradan internet kısmına geliyorum. Yeniliyorum. Şu an her türlü görmüş olduğunuz gibi kendi internetime bağlıyım. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Bağlantılar kısmına gelin. Buradan da mobil ağlar kısmına geldiğinizde erişim noktası adları var. Buraya ekle kısmına geliyoruz. Bu iPhone'larda bu kısmı nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama iPhone X'ten sonrası oluyor diye biliyorum. İnternet kısmına istediğinizi yazabilirsiniz. APN kısmına internet yazıyoruz. Proxy ismine 127.0.0.0.01 yazıyorsunuz. Bağlantı noktasına ben Türkiye'nin portunu kullanacağım. 8080. Birkaç tane daha port adresi var ama bunu kullanmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Herkesin bildiği şekilde olsun. APN protokolüne IPv4 yapıyoruz. Tekrardan APN dolaşım protokolüne IPv4 yapıyoruz. IPv6 kullanmayı önermiyorum çünkü zaten çok hızlı bir internet değil. Buradan görmüş olduğunuz gibi seçtiğim zaman bu internet sizin WhatsApp ve Instagram gibi yerlere kolaylıkla ulaşabilmenizi sağlayacaktır. Şu an internet geldi mi? Geldi. Buradan da Instagram kısmına geleceğim. Instagram'a tıkladığım zaman sayfayı yenilediğimde yani <laughs> görmüş olduğunuz gibi öncekinden çok daha hızlı bir şekilde yeniliyor mu? Bakalım bir. Evet, teori oluştu gibi. Evet, yeniliyor. Ama fotoğrafları yüklemekte biraz sıkıntılı galiba. Hikayeleri anca yükledi. Evet.
Şimdi bu oldu. Fakat biz ya bizim videomuzun başlığı şu. Dünyada interneti nasıl sınırsız hale getiririz? Şimdi bu işlemi yapabilmek için ilk öncelikle bir veri almamız gerekecek. Ya bize sunulan bir veri olması gerekecek. Bağlantılar kısmına geldiğimizde buradan normal internetimize tekrardan dönüyoruz. Yukarıda kendi internetinizin bağlantısı olduğu zaman bu işlemi yapın. Görmüş olduğunuz gibi benim şu an yok. Aşağıya indiriyorum. Ve bir tane VPN adresine tıklıyorum. Fakat bunu hiç beğenmedim. Yani böyle sansür yani bir şeyler çıkıyor. Artı sıkıntı yaratıyor. Yani bastığımız zaman internet çok yavaş, sunucu aramakta falan diyor. Ben bulduğu zaman tekrardan geleceğim. Şu anda internetimiz Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlandı. Bu olduktan sonra, yani buradan internetinizin başka internete bağlandığını gördükten sonra ayarlar kısmına geliyorsunuz ve bağlantılara tekrardan tıklayıp seçtiğimiz internete basıyorsunuz. Şu anda yukarıda veri akışı olması gerekiyor. Bunu gördüğünüz zaman internetiniz dünyada sınırsız hale gelmiş bulunmakta. Bu interneti ben dediğim gibi yavaş olacak ama kullanma imkanınız, yani en azından bir şey yapabilme imkanınız, başkasıyla konuşabilme veya internette gezinebilme imkanınız olacak. Şu an ben hangi sayfadayım bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi açtı, yeniliyorum. Yani Google uygulamaları kısmından ne bileyim aramaya tıklayayım. Buradan arama yaptığınız yerden istediğinizi yazabilirsiniz. Yani böyle kullanabilirsiniz. Ya bir internette çok bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. Tekrardan bunu göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani bu videoyu üçüncü kez çekişim. Onu da size söyleyeyim. Yani bunu tamamen kapatacağınız zaman da kapat kısmından, yani buradan interneti sonlandırıyorsunuz. Fakat bunu yaptığınızda internete giremezsiniz. Görmüş olduğunuz gibi internet sunucusu yok. Yani bunu VPN'siz yapmanız mümkün değil. Tekrardan her şey bittiği zaman mobil ağlardan erişim noktaları kısmından kendi internetinize geçebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Hani bunu uzun süre boyunca gerçekten yapamayan insanlar için çektim bu videoyu. Uzun tutmak zorunda kaldım. Aklınızdaki sorular umarım giderilmiştir. Tekrardan kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.